Bodrum Yarımadası'nın birçok noktasından yollarla ilgili şikayetler gelirken, daha önce de birçok kez haber konusu olan Bitez Bergamut Caddesi'nin bazı noktalarında sürücüler çileden çıkmaya devam ediyor. Bergamut Caddesi ile Pomelan Caddesi'nin kesiştiği noktadaki yolun bozukluğu hem araçlarının altının sürtmesine neden olurken hem de olası trafik kazalarına davetiye çıkarıyor. Özellikle akşam saatlerinde yolu bilmeyen birçok tatilci burada araçlarının altını vururken Bergamut Caddesi'nin genelinde de yollarda sıkıntılar var. Bitez Bergamut Caddesi'nde geçtiğimiz yıl DSİ tarafından yürütülen çalışmalar sonrasında yolun kazılan kısımları uzun süre yüklenici firma tarafından asfaltlanmamıştı. Bodrum Belediyesi'nin gelen tepkiler üzerine yaptığı asfaltlamanın üzerinden çok geçmeden asfaltlanan kısımlarda yine çökme ve bozulmalar yaşandı. Çöken kısımların bir bölümünün bakım ve onarımı geçtiğimiz hafta yine Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılmıştı. Fakat caddenin büyük bölümünde var olan çökme ve bozulmalar sürücülere zor anlar yaşatıyor. Yolu kullanan sürücüler çukurlara girmemek için cadde üzerinde zikzak çizerek ilerlemek zorunda kalıyor. Yol üzerindeki çukurların yanı sıra kimi kısımlardaki yükseltiler de sürücüleri çileden çıkarıyor. Özellikle Bergamo Caddesi ile Pomelan Caddesi'nin kesiştiği kavşakta bulunan rögar kapağının etrafındaki beton yükselti araçların altı vurarak geçiyor. Gece karanlığında fark edilmesi mümkün olmayan yükselti olası bir kazaya da davetiye çıkarıyor.